Benim Almanya'ya gitme hikayem tamamen hayatımın kadınını tanımakla başladı. Aslında birbirimizi çok sevdikten sonra nerede yaşayacağımızın pek bir önemi yoktu. Fakat eşim Almanya'da doğup büyüdüğü için ve hemen hemen bütün akrabaları Almanya'da yaşadığı için ve Almanya'nın yaşam şartlarının birçok ülkeye göre daha iyi olduğunu düşünerek Almanya'da yaşamaya karar verdik. Almanya'ya gitme hikayem kısaca bundan ibaret. Biz Almanya'da yaşamaya karar verdik fakat Almanya'ya gitmenin de belli başlı şartları vardı. Bunlardan en önemlisi Almanca kursu. Almanya'ya ben evlilik yoluyla gittiğim için A1 seviyesinde Almanca öğrenmek zorundaydım. Ve Türkiye'de yaklaşık 3 ay kursa gittim ve A1 seviyesinde Almanca öğrendim. A1 seviyesindeki Almanca sizi sadece Almanya'ya götürmeye yarıyor. Günlük konuşma dilini öğreniyorsunuz. Ama maalesef bu Almanya'da yaşam için çok yetersiz bir dil seviyesi. Almanya'ya giderken aklıma takılan bazı sorular vardı. Acaba adapte olabilecek miydim? Çünkü Almanya'nın farklı bir dili, farklı bir dini, farklı bir kültürü var. Ve gittiğim ilk yıllarda bunları fazlasıyla hissettim. Evlilik yoluyla Almanya'ya gittikten sonra devletin sizden istediği iki şey var. Bu iki şeyi yapmaya mecbursunuz. Bunlardan birisi B1 seviyesinde Almanca öğrenmek, ikincisi integrasyon kursunu geçmek. Almanya'ya evlilik yoluyla gittikten sonra 1 ve 3 yıl arasında oturum alıyorsunuz. Bu süre içerisinde B1 seviyesinde Almanca öğrenip integrasyon kursunu tamamlarsanız eğer 3 yıl ya da 1 yıl sonunda devlet size sınırsız oturum hakkı tanıyor. B1 seviyesinde Almancayı öğrenmek için Almanya'da 6 ay Almanca kursuna gitmeniz gerekiyor. Buna mecbursunuz. Bu devletin getirmiş olduğu bir şart. 6 ay sonra sınava giriyorsunuz ve sınavı geçerseniz B1 seviyesinde Almanca öğrenmiş oluyorsunuz. Diğer bir zorunluluk olan integrasyon kursu ise yaklaşık bir ay sürüyor. Bu bir aylık süre içerisinde Almanya Anayasasını, Almanya'daki hukuksal düzeni ve Almanya'daki kişilik haklarınızı öğreniyorsunuz. İntegrasyon kursu sınavında size 30 soru yöneltiliyor. Bu 30 sorudan 19'unu doğru cevapladığınız takdirde bu sınavda başarıyla geçmiş oluyorsunuz. Ve bütün bu zorunlulukları tamamlayıp sınırsız oturumunuzu aldıktan sonra artık Alman hükümeti size Willkommen in Deutschland diyor. Size biraz daha Almanya'daki iş hayatından bahsetmek istiyorum. Almanya'da iş potansiyeli yüksek olduğu için B1 seviyesinde Almanca bilen bir kişinin iş bulmakta zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Almanya'da sanayi sektöründe, marketlerde, restoranlarda, AVM'lerde birçok sektörde iş bulma ihtimaliniz oldukça yüksektir.
Almanya'da standart çalışma saati haftalık 37,5 saattir. Haftada 2 gün iznimiz mevcuttur. Bu genelde cumartesi ve pazar günleridir. Ayrıca her işçinin Almanya'da yıllık bir ay izin hakkı vardır. Ve Almanya'da resmi tatillerde ve dini bayramlarda da her işçi izinli sayılır. Fakat bu durum iş görüşmesinde işverenle yaptığınız sözleşmede değişkenlik gösterebilir. Almanya'daki alım gücüne değinecek olursak eğer ortalama maaş alan bir kişi aylık mutfak ihtiyacını, ev kirasını ve faturalarını rahatlıkla ödeyebilir. İnsanların Almanya'yı tercih etmesindeki en büyük etkenlerden birisi de bir ailenin aylık gelirinin temel ihtiyaçlarını ve ev kirasını karşılayamadığı durumlarda devletten kolaylıkla destek alabilmesidir. Ayrıca ev veya araba sahibi olmak isteyenler bankaların koymuş olduğu şartları yerine getirerek çok uzun vadeli kredileri çok küçük faizlerle kullanabilirler. Aslında Almanya'da araba sahibi olmanız ev sahibi olmanızdan daha kolaydır. Almanya otomotiv sektöründe bir dünya devi olduğu için aldığınız 3-4 aylık bir maaşla kolaylıkla orta sınıf bir araba satın alabilirsiniz. Almanya genç nüfusu az olan bir ülke olduğundan dolayı iş gücüne oldukça fazla ihtiyacı vardır. Bu yüzden dünyanın dört bir yanından insanlar Almanya'ya göç etmişlerdir. Günümüzde Almanya'nın hala iş gücüne azımsanmayacak derecede ihtiyacı vardır. Fakat bu durum son yıllarda değişkenlik göstermiş ve kalifiye işçi arayışına girilmiştir. Almanya'ya çalışmak için gitmek isteyen arkadaşlar lisans ve lisans üstü mezunu olmalı ve çok iyi derecede Almanca konuşmalıdırlar. Hali hazırda Almanya'nın sağlık, eğitim ve sanayi başta olmak üzere birçok sektörde çok fazla personel ihtiyacı vardır.
Ali benim kuzenim arkadaşlar. Ali Almanya'ya gitmeden önce pek fazla görüşmüyorduk. Hatta hiç görüşmüyorduk. Fakat Ali Almanya'ya gidince benim en sevdiğim kuzenim oldu. Dünya bir yana, Ali bir yana. Çok uzaklarda kendini yalnız hissetmesin diye haftada bir ararım, halini hatırını sorarım. Bunun Euro'nun yükselmesiyle, işte efendim Ali'nin Euro ile maaş almasıyla hiçbir alakası yok, olamaz da. Hele ki Ali'nin Almanya'dan gelirken getirmiş olduğu çikolata ve parfümlerin hiçbir etkisi bulunmamaktadır. Kan bağımız var ya, kan bağımız var. Arayacağım tabii. Konu tartışmaya kapalıdır. Fakat aklımda şöyle bir soru var. Almanya'ya çalışmaktan ziyade turist olarak gitmek isteyen bir kişinin bir haftalık tatil giderleri ortalama ne kadar olur ve nereleri gezebilir?
Almanya'da kış aylarında tatil yapmak isteyen bir kişinin otel, konaklama, yeme içme olmak üzere bir haftalık masrafları ortalama 1500-2000 euro civarındadır. Fakat yaz aylarında gitmek isterseniz eğer kış aylarına ithafen bu miktar biraz daha artabilir ve 3-4 bin euroyu bulabilir. Almanya'da gezilebilecek yerler arasında listemize başkent Berlin'i, Heidelberg Kalesi'ni, Köln'deki Dom Kilisesi'ni ve hayvanat bahçesini, metropol şehir Frankfurt'u ve Main Nehri'ni ekleyebilirsiniz.
Almanya hakkında aklınıza takılan, merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlar kısmında bize sorabilir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.